Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
E, Kastamonu'nun layıkısının hemen başlarında bir suale cevap olarak yazdığım bir fıkrayı size de faydası olur ihtimaliyle beyan ediyorum. Evliya divanlarını ve ulemanın kitaplarını çok mütalaa eden bir kısım zatlar tarafından soruldu. Risale-i Nur'un verdiği zevk ve şevk, iman ve izan onlardan, yani evliyanın yazdığı o divanlardan, ulemanın yazdığı kitaplardan çok kuvvetli olmasının sebebi nedir? Bir daha okuyalım. Risale-i Nur'un verdiği zevk ve şevk, iman ve izan onlardan çok kuvvetli olmasının sebebi nedir? Elcevab, eski mübarek zatların ekser divanları ve ulemanın bir kısım risaleleri çok mühim, imanın ve marifetin bir, neticelerinden, iki, meyvelerinden, üç, feyizlerinden bahseder. Yani onlar neden bahsediyormuş? İmanın ve marifetin neticelerinden, meyvelerinden, feyizlerinden bahsediyorlar. Onların zamanlarında imanın esasatına ve köklerine hücum yoktu. Ve erkan-ı iman, iman rükünleri sarsılmıyordu. O zaman herkeste umumi bir iman var. Ama bazen gevşeklik oluyor. Onlar bir nasihat ediyorlar. Bak böyle kılarsan şöyle sevap var, böyle cennet var, böyle huri var, şu nimetler var. Kılmazsan şöyle cehennemde yanacaksın, kabirde böyle tokmağı yiyeceksin kafana. Bir anlatıyorlar, herkes tekrar namazına, ibadetine dönüyor, haramları terk ediyor. Neden? İman umumi. O zaman imanın esaslarına ve köklerine hücum yoktu. İman rükünleri sarsılmıyordu. Şimdi ise köklerine ve erkanına dikkat, şiddetli ve cemaatli bir surette, şiddetli ve cemaatli bir surette taarruz var. Yani bütün medyayla, basınla, yayınla, ders kitaplarıyla, şarkılarla, türkülerle, filmlerle, neler varsa yani. Her şeyle Allah'a imana, meleklere imana, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, kadere, imana itiraz var. Allah. Taarruz var. O divanlar ve risalelerin çoğu, o evliyaların divanları, eski alimlerin yazdığı kitaplar, O divanlar ve risalelerin çoğu has müminlere ve fertlere hitap ederler. Bu zamanın dehşetli taarruzunu defedemiyorlar. Risaletin Nur ise, Risale-i Nur eserleri ise Kur'an'ın bir manevi mucizesi olarak, buraya çok dikkat etmek lazım. Bazen insanlar yanlış anlıyor. Yani bizim okuduğumuz şu Risale-i Nur eserleri Bediüzzaman'ın aklının eseri değildir. Bediüzzaman'ın kalbi terakkisinden eserler değildir. Bunlar Kur'an'ın manevi bir mucizesi, Kur'an'ın tefsiri, Kur'an'ın bu asrın anlayışına, fehmine bir dersidir. Onun için Bediüzzaman Hazretleri hayatının sonuna kadar bu kitapları tekrar tekrar okumuş. Halbuki bir müellif, bir yazar kendi yazdığı eseri belki ikinciye tavsiye için, kontrol için okur. Onun ilmi oraya geçmiş. Bir daha niye okusun ki yani? Fakat Bediüzzaman Hazretleri hayatının sonuna kadar tekrar tekrar okuyor ve diyor ki her okudukça imanım inkişaf etti. İlk defa görüyor gibi okudum. Demek diyor bu dersler ayat-ı Kur'aniye'den geldiği için terakkiye son yoktur diyor. Yani bunlar Kur'an dersi. Kur'an'ın bir manevi mucizesi olarak imanın esasatını kurtarıyor. İmanın esaslarını ve mevcut imandan istifade cihetine değil, belki çok deliller ve parlak bürhanlar ile imanın ispatına bir ve tahkikine iki ve muhafazasına üç ve şübehattan kurtarmasına hizmet ettiğinden. Yani Risale-i Nur insanların mevcut imanına bakmıyor. Bilakis yani temeli de kazıyor, dibe kadar iniyor, mevcut temeli sağlamlaştırdığı gibi daha derine de iniyor. Çünkü Risale-i Nur'un bizlere kazandırmak istediği iman gecekondu imanı değil. Bir katlı, iki katlı bina imanı değil, gökdelen çıkacak yani. Onun için dibe kadar inecek, daha derinlere inecek, oralara gazıklar kakacak özel malzemelerle, değil mi? Oralara şey yap, yığınak yapacak, ta ki onun üzerine yüz kat, yüz elli kat bina çıksın yani. Onun için diyor mevcut imandan istifade cihetine değil, belki çok deliller ve parlak bürhanlar ile imanın ispatına ve tahkikine, bir imanın ispatı, iki imanın tahkik haline, hem hakiki hem nedeni, niçiniyle beraber esma ve sıfata bakan yönleri ve muhafazasına, üçüncü bir madde, imanı evet ispat ettik, evet imanı tahkik ettik ama onun bir de muhafazası lazım, korunması, kollanması lazım. Ve dördüncü madde şübehattan, her türlü gelebilecek şüphelerden, vesveselerden kurtarmasına hizmet ettiğinden. Dikkat, herkese bu zamanda ekmek gibi, ilaç gibi lüzumu var olduğunu dikkatle bakanlar hükmediyorlar. O divanlar derler ki, veli ol gör, makamata çık bak, nurları feyizleri al. Risaletin Nur ise der, her kim olursan ol, bak, gör, yalnız gözünü aç, hakikati müşahede et, saadet-i ebediyenin anahtarı olan imanını kurtar. Hem Risaletin Nur en evvel tercümanının nefsini ikna çalışır. Yani birinci muhatabı karşıdaki insanlar değildir. Birinci muhatabı kendi nefsidir. Bediüzzaman Hazretlerinin. Hem Risaletin Nur en evvel tercümanının, bak yazarının demiyor, tercümanının nefsini ikna çalışır. Birinci muhatap o. Ey nefsim dediği zaman kendisi muhatap. Sonra başkalara bakar. Elbette nefsi emmaresini tam ikna eden ve vesvesesini tamamen izale eden bir ders gayet kuvvetli ve halistir ki bu zamanda cemaat şekline girmiş dehşetli bir şahs-ı manevi dalalet karşısında. Yani eskiden bir tane Firavun, bir tane Nemrut varmış. Fakat şimdi öyle mi yani? Ne yapıyor? Cemaatle hücum ediyor yani. Cemaatle saldırıyor. Cemaat şekline girmiş dehşetli bir şahs-ı manevi dalalet karşısında tek başıyla galibane mukabele eder. Son paragrafı. Hem Risaletin Nur, sair ulemanın eserleri gibi yalnız aklın ayağı ve nazarı ile ders vermez. Demek ki Risale-i Nur'un verdiği ders, alimlerin verdiği gibi sadece aklın ayağı ve gözüyle, nazarıyla ders vermiyor. Evliya misüllü yalnız kalbin keşif ve zevkiyle hareket etmiyor. Peki ne yapıyor? Belki, muhakkak ki akıl ve kalbin ittihat ve imtizacıyla. Akıl ve kalbin ittihat. Yani akıl, kalp önce ittihat ediyorlar. Bir beraber oluyor. Omuz omuza veriyor, yan yana ama yetmez. Sonra diyor imtizaç. Yani adeta iç içe geçiyorlar. Adeta akıl kalp gibi oluyor, kalp akıl gibi oluyor. Akıl ve kalbin ittihat ve imtizacı yine bitmedi. Ruh ve sair bütün letaifin teavünü, yardımı ayağıyla hareket ederek maneviyatta evci alaya, en yüksek mertebe ve makamlara uçar, taarruz eden felsefenin değil ayağı, belki gözü yetişmediği yerlere çıkar, dikkat, hakaik-i imaniyeyi kör gözüne de gösterir. Şimdi felsefe kör, göremiyor maneviyatta. O felsefenin de muvakkat bir şakirdi bizim içimizde var. Nefsi emmaremiz. Yani bu dersler o felsefenin kör gözüne de bu hakikatleri böyle söylüyor, gösterirse bizim nefsi emmaremize de gösterir. İnşallah bizim nefsi emmaremizi de Müslüman edebilir. O istidat ve o kabiliyet Risale-i Nur'da var. Cenab-ı Hak inşallah cümlemizi bu sırra mazhar eylesin. Risale-i Nur'daki iman hakikatlarıyla kalbimizi, ruhumuzu, aklımızı, nefsimizi tatmin ve mutmain eylesin. Amin. Bir parça kısa bir dua ile tamamen inşallah dersimizi bitirelim. Ya Erhamer Rahimin, bu dersimizi dinleyenlerin, anne babalarının, erkek kız kardeşlerinin, ailesinin, sevdiklerinin, cümlesinin kalplerini, akıllarını, ruhlarını, nefislerini iman ve Kur'an hakikatlarına musahhar eyle. Amin. Maddi, manevi, kalbi ve ruhi hastalıklarımıza şifalar ihsan eyle. Amin. Cümlemizi maddi ve manevi muhafaza eyle. Amin. İmanı kamil, hüsnü hatime ver. Nefis ve şeytanın şerrinden, kabir azabından, cehennem ateşinden muhafaza eyle. Cennetül Firdevs'te mesut kıl. Amin. Rüyeti cemaline müşerref eyle. Cümlemizi kıyamete kadar Risale-i Nur kisvesi altında hakaik-i imaniye ve esrar-ı Kur'aniye ile kemali ferah ve sevinçle meşgul eyle. Allah'ım dertlerimize devalar, hastalıklarımıza şifalar, borçlarımıza edalar, yüzümüze ve ruhumuza nur, kalplerimize sürurlar ver ya Rabbi. Her türlü kaza, bela, fitne, günah ve musibetlerden, hususan bu korona musibetinden bizleri muhafaza eyle. Tez bir zamanda bu hastalığı, salgını bizlerden uzaklaştır. Memleketimizden, sevdiklerimizden uzaklaştır. Alem-i İslam'dan, masumlardan uzaklaştır. Tekrar bizi sevdiklerimize, camimize, cumamıza, medreselerimize, hizmetlerimize, sevdiğimiz anne baba kardeşlerimize, arkadaşlarımıza kavuştur ya Rabbi. Bizleri her türlü ateş ve azaptan muhafaza eyle. Günahlarımızı affeyle. Günahlarımızı sevaplara tebdil eyle. Bizleri öyle bağışla ki hiç sorgu sualimiz kalmasın. Amin. Bizlere Kur'an ve iman hizmetine layık hal ve ahlak ver.
Son nefesimize kadar imana, Kur'an'a hizmetkar eyle. Rızan dairesinde istihdam eyle. Bizleri sana ait ilimlerle ilimlendir. Senin esma, sıfat ve şuunatını anlamayı, idrak etmeyi ve temiz bir ayna olmayı nasip eyle. Allah'ım seni hakiki sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi, seni sevmeye yaklaştıracak şeyleri sevmeyi nasip eyle. Senin tarafından sevilmeyi ikram eyle. Sana hakiki kul, Habibine layık ümmet, Mehdi'ye has bir talebe eyle. Ya Rab, imanı ve İslam'ı insanların kalplerinde ve ruhlarında hakim ve daim eyle. Alem-i İslam'a intibah ver. Risale-i Nur'u insanlık ve İslam aleminde neşredip tesir ettir. Allah'ım Afüv isminle affeyle, Gafur isminle mağfiret eyle, Settar isminle ayıplarımızı setreyle, Fettah ismiyle, isminle kalp ve ruhlarımızı iman ve Kur'an'a aç. Keşşaf isminle bütün letaifimize esma ve sıfatının hakikatlarını keşfeyle. Mutahhir isminle günah, sefahet, dalalet ve gaflet kirlerimizi temizle. Müzeyyin isminle bizleri iman, marifet ve muhabbetullah ile süslendir. Rahim isminle rahmet eyle. Müheymin isminle imanımızı muhafaza eyle. Kahhar isminle din düşmanlarını kahreyle. Vehhab isminle dünya ve ahirette hayırlar ver. Rezzak isminle maddi manevi rızkımıza bereket ihsan eyle. Hafiz isminle maddi manevi her fenalıktan koru. Kerim isminle ikram eyle. Mücib isminle dualarımızı kabul eyle. Vedud isminle seni sevmeyi, senin sevgini nasip eyle. Veli isminle senin dostluğunu bize ver. Hamid isminle bizi sana çok şükür ve hamd edenlerden eyle. Muhyi isminle ölü ve cansız latifelerimizi, kalp ve ruhumuzu hayatlandır. Kayyum isminle bizleri iman ve İslam'da, ibadet ve takvada, hizmet ve davada kaim eyle. Ber isminle mahşerde bizi beraat ettir. Tevvab isminle tevbelerimizi kabul eyle. Muğni isminle bizleri manen zenginleştir. Mani' isminle dinimize ve hizmetimize zarar verecek her şeye mani ol. Hadi isminle hidayet ver. Sabur isminle her türlü sıkıntıya karşı sabır ver Allah'ım. Allah'ım dualarımızı İsmi Azam, ve Esma-ül Hüsna hakkına kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.